Bir daha yapsana Rüzgar. Bir daha yap aynısını. PlayStation oynayacağız dedik, direkt oyuncu koltuğuna kuruldu ya.
Geliyor,
Adama bak. Hadi geç bakalım.
geliyor, geliyor, vallahi geliyor.
Hadi gel gel, PlayStation'da babam başlamış bile. Takımları oluşturacağız, yürü.
Ben de.
Evet şimdi maçı başlatacağız. PlayStation aldık biz. Şimdi babamızın odasına tabii ki de. Biz başlayacağız. Peki takımları söyleyin.
Madrid.
Real Madrid mi olmak istiyorsun? Rüzgar sen?
Barcelona.
Barcelona. Vay vay vay. Messi'li Barcelona ve Ronaldo'lu.
Messi istiyorum ben.
O zaman sen Barcelona, sen Real Madrid.
Tamam, ben Barcelona. Kafan karıştı.
Tamam, sen de o zaman Real Madrid, tamam mı? Hazır mısınız? Bakalım, seçelim oyuncuları. Neler olacak bakalım. Anam, Trabzonspor Giresunspor çıktı karşımıza. Rüzgar Giresun mu Trabzon mu? Bu arada arkadaşlar hemen sorumuzu soralım bu arada Rüyacığım. Sen de şey yap. Arkadaşlar futbol seviyor musunuz? Bu tarz bilgisayar oyunu, PlayStation gibi şeyleri seviyor musunuz? Hemen yorumlarınızı yazın. Ve Barcelona hazır. Uf ya, ben de Barcelona'nın şeyini çok beğenirim ya. Top oynama stilini falan severim yani. Şimdi sıra Real Madrid'de. Sonra maç başlıyorum.
Barcelona benim.
Tamam, maç başlıyor, hazır mısın? Rüzgar sen hazır mısın?
Ben şu.
Hayır, sen busun.
Ama bu.
Aa, neden?
O
Hadi bakalım başlayalım maça.
Nasıl oynuyor?
Önce galiba ısınma hareketleri yapıyoruz değil mi? Ve maç başlıyor. Bakayım. Uf, kadrolar falan filan. Hazır mısınız? Ya çok gerçekçiymiş.
Ya.
Aa! <laughs> Rüya sen hazır mısın? Rüya az önce bir tane şey oynadık Rüya ile biz arkadaşlar bu arada. Bir dövüş oyunu. Çok güzeldi. Evet, önce şey, ne denir buna? İstiklal Marşı okunacak. Evet İspanya'nın milli takımının, yani milli marş, milli takım neyse, milli marşını da dinledikten sonra maç başlamak üzere. Hazır mısın Rüya? Hazır mısın Rüzgar?
Anne ben de Bir şey söyleyeceğim, ben anlamadım ne yaptığını.
Başlıyoruz. Nasıl anlamadın ya? Bak pas attın.
Pas geri atıyorum.
Eyvah eyvah. Bilmiyor muyuz biz şimdi bunu? O zaman babandan, Rüzgar bir şey söyleyeceğim.
Ama ben verdim ki.
Babandan bence bir tane bir ders alalım, tamam mı? Hangi tuş ne yapıyor, nasıl vuruluyor, nasıl şut, nasıl orta.
Ben savaş yapalım, savaş.
Savaş mı yapalım? Bakayım.
Bak savaş.
Hayır anneciğim ya. Ben maç Allah bak ilk pozisyon gitti bile. Rüya ne diyorsun? Biz yapamayacak mıyız bu işi?
Savaş.
Kendi kendimize başarabileceğimiz bir şey değil bizim bu. Bizim buna birinden destek almamız lazım.
Baba savaş istiyorum. Savaş.
Rüya, sence bu destek alacağımız kişi kim?
Savaş, savaş, savaş.
Bakın oynamaya başladı. Vurdu, gol oldu, olacak şimdi.
Baba savaş.
Arkadaşlar bize bu noktada yardım etmesini istediğimiz kişi Rüya ve Rüzgar'ın babası.
Arkadaşlar hoşçakalın. Bye bye.
Şimdi eğer siz diyorsanız ki size öğretsin, Başak abla sen de bunun videosunu çek diyorsanız eğer, hemen yorumlarınızı yazın ve babam bize öğretsin.
Anne dur gel.
Allah ne oldu? Pozisyon. Allah gol oluyor, gol oluyor. Hadi. Ya hayır ya.
Kaçtı valla. Hadi bakalım. Hazır mısın? Bu pozisyondan sonra babandan ders alalım bence. Bunu da Başak abla videoya çek diyorsanız eğer babamızın bize FIFA dersinin videosunu çekmemizi isteyenler hemen yorumlara yazsınlar. Biz de o zaman başlayalım. Allah hadi. Bir, Rüya orta aç. Rüya vurun. Allah.
Hayır.
Gol, gol, gol. 1-0. Aa, offside.
Dünyayla oynamak istedim.
Rüya ile mi oynamak istiyorsun? Söyledin mi Rüya'ya bunu?
Şöyle mi?
Gel birlikte söyleyelim. Tut elimi.
Ben tek başına sen gelme.
Tek baş tamam.
Orada kal, orada kal.
Tamam buradayım. Gelmiyorum, sen söyle git.
Abla hadi Luna Park'a gidelim. Tamam gideceğiz ablacığım. Seni böyle neymiş? 24 kaçtır? Ya benimle oynayabilir miyiz? Çok tatlısın sen. Acaba beni çok tatlıysan benimle oynayabilir miyim? Oynayayım. Ablacığım şimdi LOL'lerimle oynuyorum. Sonra seninle oynarım olur mu?
Aa, sen neden burada oturuyorsun? Rüya ile oynamayacak mıydınız?
Hayır ya, LOL'lerim öde her şeyi şey yapıyor.
LOL'lerle mi beraber?
Benimle oynamak istemiyor.
Anladım. Tamam gel birlikte söyleyelim bir de gel.
Hayır televizyon izleyeceğim. Televizyon izleyeceğim.
Hayır bu kadar televizyon yeter. Hadi oyun odasına yürü.
Hayır televizyon.
Gel şimdi ben söylersem kabul eder senle. Ne istiyorsun peki? Ne yapmak istiyorsun Rüya ile?
Oynamak.
Etkinlik de yapabilirsiniz aslında güzel biliyorsun değil mi? Rüya anneciğim Rüzgar seninle oynamak istiyor ama.
Anne çok ödevim var, onları yapmam.
Ödev mi?
Anne.
Rüzgar duydun mu? Ödevi varmış. Yapacak bir şey yok. Hadi sen tek başına.
Ya ama ben de ona küstüm artık ya. Hı.
Almaz öyle. Hadi bakalım içeriye.
Küstüm, küstüm. Ay ödevim bitti, rahatladım. Ne yapıyorsun? Niye onu ödev bilmiyor ya?
Ödevi bitmiş değil mi Rüzgar?
Al.
Ama niye seninle oynamıyor? Nerede Rüya bir kere? Tut bakalım benim. Gel Rüya'ya bir bakalım. Neredeymiş? Kesin yine Barbie. Aa, Rüya anneciğim bitti mi ödevlerin? Halledebildin mi annem ödevleri? Peki Rüzgar'la oyun saati ne olacak?
Anne çok yoruldum. Bütün gün ödev yaptım. Biraz dinlensem yarım saat telefondan arkadaşlarımla konuşsam olur mu?
Arkadaşlarınla sohbet ediyorsunuz. Peki tamam o zaman yapacak bir şey yok. Birazcık daha sabretmen gerekiyor Rüzgar'cığım. Sabredebilirsin değil mi? Bu arada sen de Allah iyi misin?
İstersen sen de burada Legolarla falan bir şeyler yapabilirsin. Hadi ben gidiyorum içeri.
Bir yer oynayacağım.
Yemek işini hallettiğime göre gideyim ben de birazcık oturayım şöyle. Rüzgar sen burada mıydın anneciğim? Ne yapıyorsun? Rüzgar neyin var? Rüzgar ne oldu? Rüzgar çok üzgün görünüyorsun. Üzgün müsün?
Ama sadece üzgünüm o. Ya benimle oynamadığı için üzgünüm.
Rüya seninle oynamadığı için üzgünsün. Anladım. Gel konuşalım, bitmiştir arkadaşlarıyla sohbeti belki. Gel bakalım hadi. Gel. Bitti galiba, yürü.
Kitap okumaya, kitap okursa, kitap okudu.
Şimdi kitap okumaya mı geçmiş?
Çünkü her gün kendi. Ablacığım bugün arkadaşlarımla oynamam lazım diyor. Hemen her gün arkadaşlarıyla oynuyor.
Senin arkadaşlarıyla sohbet ediyor, sana zaman ayırmıyor. Anladım. Bence bu düşüncelerini aynen gidip Rüya'ya söylemeliyiz.
Bak her gün telefonla izliyor. Telefonda
Yürü.
bir şey izliyor.
Yürü yürü yürü, hadi gidelim.
Bir sürü telefonda bom bom diye izliyor. Ya
Ne oluyor ya? Atarlı giderli girdin direkt odaya. Rüya, Rüzgar'ın seninle konuşmak istediği bazı şeyler var sanırım. Bence onu dinlemelisin.
ne oldu ablacığım? Ama her gün sen diyorsun ki bana, ablacığım bugün arkadaşlarımla konuşacağım diyorsun. Her gün konuşuyorsun arkadaşlarınla bom bom.
Arkadaşlarınla konuşuyorsun, kendine eğleniyorsun, bana hiç zaman ayırmıyorsun diyor Rüzgar Rüya. Senin cevabın ne?
Ben de onun için dünya kırgınım, sana küstüm ondan dolayı oynamıyorsun diye artık ben bu evden gidiyorum.
Biraz abartma bence. Evden gitmek ne?
Ben rüzgarı kırdım.
Gördün mü? Bu seninle oynamak çok isteyen birisi var burada.
Bir de ne istiyorsan onu yapalım.
Ya işte abla olmak bunu gerektirir. Bir dakika.
Anneciğim bugün babamda PlayStation var ya, ondan oynayacağım.
Rüya ile oynayalım dedi. Şimdi PlayStation'a döndün. PlayStation tek de oynayabilirsin. Ama Rüya ile oynayabileceğin çok daha eğlenceli şeyler var.
Ama tek oynanmıyor ki. Sadece 3 kişi oynuyor.
Bu arada arkadaşlar.
Anne bak şöyle birisi oturuyorsun, sonra birisi oturuyor, 3 kişi oturuyor, sonra ona veriyor, o da ona veriyor, sonra bir ona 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 veriyor, öyle öyle yapıyor.
Tamam peki.
Onlarla
Arkadaşlar hemen size soruyorum o zaman şu anda. Siz Rüya gibi kardeşiyle oynayanlardan mısınız? Yoksa ablası abisi olup büyükle oynayanlardan mısınız?
Arkadaşlar sizin de evinizde yoksa PlayStation var ya, yoksa yok mu PlayStation? Yoksa ya.
Arkadaşlar siz kardeşlerinizle oynamayı seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Yorumlarınızı yazın. Videomuzu <laughs> bir an böyle kaldırıyor. Ne yapıyorduk? Günaydın.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı.
<laughs>
Videomuzu beğenip aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.